Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere numara eğitimlerine özellikle ev içerisinde organize edebileceğiniz, yine karantina günlerine uygun olacak şekilde organize edebileceğiniz, köpeğinizle birlikte keyif alarak yapacağınız, özellikle köpeğinizin içgüdüsel olarak kolay tetiklenen koku alma duyusunu kullanmasına ve avlanma dürtüsünü aktivite uygulamadan, yani köpeği hiperkineziye, aşırı hareketliliğe yöneltmeden kullanacağımız numaralardan bir tanesini size göstermek ve öğretmek istiyorum. Özellikle ev içerisinde e, köpeği iyi organize edecek, söylediğim gibi duyularını kullanmasını sağlayacak, avlanma dürtüsünü kullanmasını sağlayacak ve aynı zamanda itaat ilişkisi de içeren sakla bul oyunu, ev içerisinde en çok köpekle oynanmasını uygun gördüğüm oyunlardan bir tanesini size tanıtmaya çalışacağım. Şimdi bu oyun için bazı şeylere ihtiyacımız var. Saklama kapları, her evde e, var olan saklama kaplarını kullanabilirsiniz. Hafif olanları e, daha çok tercih etmenizi tavsiye ederim ve mutlaka güzel ödüller ve yoğun kokan, köpeği cezbedecek ödüller kullanmalısınız. Ben kurutulmuş et kullanıyorum bu numara için. Saklama kabımızın ilk başta üst kapağını e, delmemiz gerekiyor. Bunu dışarıya koku çıkabilmesi için, çünkü içerisine yiyecek koyacağız ve köpeğin bunu bulmasını e, sağlayacağız. Kabın dış kısmını mutlaka koku çıkacak şekilde deliyoruz. Bunu bir çiviyle de yapabilirsiniz. Makasla da, bıçakla da, tamamen size kalmış şekilde dış kısmını kapağın deliyorum. Ve ilk önce köpeğime dikkat edin, bu kurutulmuş etleri bir koklatıp sonra da ikram ediyorum. Yemesini sağlıyorum. Çok lezzetli zaten bunlar ve kutunun içerisine birkaç parça kurutulmuş eti koyacağım. İçerisine atıyorum birkaç parça kurutulmuş eti kopartarak ve bu oyunu nasıl başlatacağımızdan bahsedeceğim ilk önce size. Şu şekilde yaklaş. İlk etapta kutuyu köpeğin görebileceği bir şekilde önüne koyuyorum ve koklaması için çağıracağım. Koydum. Sippo bul gel. Koklaması için dikkat edin. Koklamasını sağlıyorum. Elimde tutuyorum. Bakın şimdi almaya çalışıyor. Kokuyu aldı. Ulaşmaya çalışıyor. Bana baktığı anda aferin açıyorum ve içerisinden Ödülleri yemesini sağlıyorum. Şimdi olguyu tekrarlayacağım. Yaklaş, yaklaş. Yine otur, bekle komutu vereceğim. Yine aynı şekilde koyuyorum. Zippo bul. Haydi bul. Yine koklatıyorum, bekliyorum. Bak, bana baktığı anda aferin sana. Açıyorum. Yine ödüle ulaşmasını sağlıyorum. Aynı şekilde. Okey, şimdi ben olmaksızın ne yapacağını göreceğiz. Durup almaya mı çalışacak, ağzına alıp getirecek mi? Her ikisi de söz konusu olabilir. Önemli olan benden yardım istediği anda onayı vermem köpeğe. Yaklaş. Otur. Bekle. Zippo bul. Dikkat edin, bana getirdi. Aferin. Açtım ve ödülleri yemesini sağladım. Aferin oğlum. Burada. Aferin. Aferin. Şimdi bir aşama öteye gideceğiz ve e, herhangi bir engelin arkasına saklayarak ama görsel algı yaratacak şekilde uygulamayı yapacağım. Yaklaş. Bekle. Şu sobanın arkasına koyacağım. Zippo bul. Aferin. Ödüllendiriyorum. Yine aynı şekilde kapağı ben açıyorum. Böylece köpekte neyi oluşturmuş oluyoruz? Bir, ileriki dönemlerde e, görmeyeceği şekilde saklayacağım ve burnunu kullanmak zorunda kalacak köpek. Yani koku duyusunu kullanacak ki onlar için çok önemli bir antrenman. Avını bulmak, kokuyla yerini tespit etmek. Daha sonra bana getirip yardım istemesi bu itaat algısını gösterir ve sonuçta da ödüle ulaşması hem köpeği memnun eden bir şey. Yani avına ulaşıp lezzetli bir şekilde onu tüketmesi köpeği de mutlu edecek bir şey. İtaat ilişkisinden kaynaklı olarak beni de mutlu edecek bir şey. Hem köpeği mental olarak e, meşgul etmek hem de aynı zamanda içgüdülerini kullanmasını sağlamak. Şimdi tekrar yapacağım. Ama bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Köpeği dışarıya alacağım. Dışarı. O zaten gitti. O gitmişken ben bunu yine saklayacağım. Nereye saklayalım? Şuranın arkasına sakladım. Şimdi köpeği çağıracağım tekrar. Zippo! Zippo!
Buraya. Buraya. Gel. Yaklaş. Bul oğlum, nerede? Bul. Bakın şimdi koklayacak her tarafı. Bul oğlum, nerede? Yardımcı da olabilirsiniz. Objeleri göstererek bul. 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 Bakın kokluyor her tarafı. Ve bakın buldu. Aferin sana. Süper. Aferin oğlum, harika. Aferin. Böylece kendisi bir iş yaparak avına ulaşmış oldu. Hem benimle işbirliği içerisinde, çünkü ben bu kapağı açmazsam ona ulaşma şansı yok. O yüzden benimle de benimle de işbirliği içerisine girmek durumunda. Her iki taraf için de çok güzel bir antrenman. Özellikle evde olduğunuz süreçte köpeği başka bir odaya koyarak bekle komutuyla objeyi saklayabilirsiniz. Evin farklı farklı yerlerine saklayabilirsiniz ve köpeğin koku alma duyusunu kullanarak avına ulaşması ve sizinle işbirliği yaparak güzel bir egzersiz içerisinde olmasını sağlayabilirsiniz. Kapakları delmeyi asla unutmayın çünkü koku dışarıya çıkmazsa özellikle vakumlu kutularda köpeğin kokuyu alması mümkün değil. O yüzden mutlaka bu şekilde üstünü delerek kullanmaya çalışın ve ev içerisinde her iki taraf içerisinde iyi ve keyifli bir egzersiz olmasını diliyorum.